Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İslam dünyasındaki en tehlikeli ve e, Afrika'dan Türkiye'ye, Cezayir'den Doğu Türkistan'a kadar Müslümanların yaşadığı yerlerde terörizmi besleyen, terör örgütleri kuran, terör örgütlerini finanse eden, dünyanın yirminci yüzyıldan bu yana gelmiş geçmiş en tehlikeli, en terör yanlısı devlet Birleşik Arap Emirlikleri ile devlet terörünü, çok affedersiniz ışığım düştü, devlet terörünü sistematik bir hale getirip daha sonra e, devletlikten çıkıp Siyonist bir terör örgütüne dönen Siyonist İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri'ni anlatacağım. Türk medyasında yok ama arkadaşlar çok kötü bir iş yapmışlar bunlar. Uydu görüntüleri geldi. Ne yaptılar? Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail şimdi Hint Okyanusu ve Aden Körfezi civarını, Kızıldeniz'ini kana bulamaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Somali'de Eşşebab terör örgütünü finanse eden devletlerden bir tanesi de Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Tekrar söyleyeyim, Afrika'daki bütün terörist örgütleri ya finanse eden, ya kuran ya da onlara istihbarat ve lojistik desteği sağlayan Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Ve bu emirliğin başında olan Bin Zayed ailesidir. Bunlar İslam'a karşı özel bir düşmanlıkları var. Çünkü bunlar e, büyük anneleri şeyli, e, Yemenli bir Yahudi olabilir, çok normal. Ve Yahudiler de biliyorsunuz e, soy anadan devam eder deyip devam edeyim. Çünkü diğer kanalım kapandı. Zar zor açtık. Şimdi engel kondu. Yaklaşık ay sonuna kadar video yayınlayacağım. Bu kanalda da bir uyarı geldi. İkinci bu uyarıdan sonra kapanacak. O yüzden artık geçiyorum arkadaşlar. Pek oku alanlara girmeyeyim. Çünkü yani bir bilgi yerine binlerce bilgiyi feda etmek istemiyorum. Şimdi e, arkadaşlar gelen uydu görüntüsüne baktım, görüntüsüne baktım. Şey, koordinatları falan gerçek yani. Hint Okyanusu'ndaki Sokotra adalarından Somali ve Yemen kıyılarına kadar uzanan bölgede Birleşik Arap Emirlikleri tarafından inşa edilen askeri istihbarat üslerinin ağı çıktı ortaya. <coughs> O istihbarat üslerinin ağını daha da genişletmiş son fotoğrafta. Son fotoğraflarda daha doğrusu. Dünyanın ve kuruldukları yer neresi arkadaşlar? Dünyanın en işlek nakliye rotalarından birinin içinde ve çevresinde oluşan bu kontrol halkası e, Hamas'ın yedi Ekim'de başlattığı e, Aksa Tufanı operasyonları ve ardından Gazze'de başlayan soykırımdan bu yana hızla gelişti bu.
Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail Amerika'yı da yanlarına yer alarak bu üslerin kurulması ve genişletmesinde yedi yirmi dört hızla çalışıyorlar. İsrailli subaylar adalarda görev yapıyor ve İsrail radar sistemleriyle diğer askeri ve güvenlik aygıtları Birleşik Arap Emirlikleri'nin Husiler tarafından başlatılan saldırıları izlemesine ve engellenmesine imkan sağlıyor. Husiler Filistinlilerle dayanışma içerisinde İsrail'e füze atan ve e, Kızıldeniz ve Aden Körfezi'nde geçen gemileri hedef alan İran yanlısı bir terör örgütü. Bakın o terör örgütü hiç şey yapmıyorum. Anlaşmayı tanıtmak amacıyla hazırlanan slide gösterisinde bu konuyla ilgili Birleşik Arap Emirlikleri diyor ki e, B A E ve İsrail Crystal Ball adı verilen, bakın Crystal Ball adı verilen bir istihbarat paylaşım platformu oluşturdukları ve platform aracılığıyla bölgesel istihbaratın ortaklaşa tasarımını, konuşlandırılmasını ve geliştirilmesini sağladık diyor bu anlaşmayla. Evet, öyle bir anlaşmalar vardı. Yani bu eskiden, şimdi o anlaşmanın sonucunda bu çıktı. Burada Aden Denizi, Aden Körfezi, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu, Malezya, Endonezya'ya giden yolu kesen bir S I O Nazi hattı bakın. Veya Nazi S I O hattı. Bin Zayed ailesi de Siyonisttir biliyorsunuz. Şimdi burada ne olur? Bakın dünyanın deniz üzerindeki en işlek olan şey ticari nakliye rotası orası. Burayı terörize ederek dünya ticaretine darbe vurmak istiyorlar. Aslında bir anlamda Çin'in, Çin denizden bir de oradan da geliyor. Çok büyük bir şey. O rotada en çok gemiler Çin'den mal alıp geliyorlar. Yüzde seksenden fazlası. Ha burada hem Çin'e bir darbe vuracaklar, hem Çin'le iş yapan ülkelerin dış ticaretine darbe vurmayı hedefliyorlar. Şimdi arkadaşlar, Alon Pinkas diye biri var. Bu İsrailli diplomat, akılcı bir adam. Bu e, İsrail'de dört beş tane bakana da danışmanlık yaptı resmi olarak. Gerçekten akılcı ve antisiyonist biri. Diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasındaki ilişki resmi diplomatik ilişkilerin kurulmasından önce bile oldukça gelişmişti diyor. Ancak gizli tutuldu. Gizli değil, sadece gizli tutuldu dedi. Ben o dönemleri çok iyi biliyorum, hatırlıyorum. Yani diyor ki siz bu resmi anlaşmaya bakmayın. Bu çok önceden vardı. Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'e ortaktı diyor.
Şimdi bu üsler inşa edilen yerlere bakıyorsun. Resmen Birleşik Arap Emirlikleri'nin işgali altında olan yerlerde olmadı. Sözde kiraladılar, orası işgal. Orada yapılmadı. Yemen'in koordinatlara baktım. Fotoğrafı da paylaştım arkadaşlar. Mutlaka bakın. Yemen'in e, böyle Güney Geçiş Konseyi var. O sözde şey. Resmi hükümet. Yemenli askeri e, orada onların kontrolünden geçiyor ve orada da Yemenli askeri komutan Tarık Salih ve Somali'nin bir parçası olan ve hükümeti B A E ile anlaşmazlık içinde olan Somaliland'le Puntland bölgesel yönetimleri de dahil olmak üzere nominal olarak müttefikleri tarafından kontrol edilen bir bölge burası diyor o şey İsrail. Evet, ben de onu diyorum. Kızıldeniz, Aden Körfezi ve Hint Okyanusu. Endonezya, Malezya ve Pakistan'ın okyanus üzerinden bölgemize ulaşması, burayla ticari ilişkiler geliştirmesi veya askeri ilişkiler geliştirmesi deniz yoluyla oraya bir set çekiyor Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail. Ve bu da şu anlaşılıyor, küreselcilerin talebi üzerine bunu yapıyorlar. Siyonist küreselci talep üzerine. Başarılı olacaklar mı? Onu göreceğiz. Şu anda Sokotra takım adalarına bağlı iki ada olan Abdülkuri ve e, Semha, Semha'ydı. Abdülkuri ve Semha, Puntland ve Somaliland'daki Bosaso ve Barbara havaalanlarında, Yemen'deki Moça'da ve dünya petrolünün yüzde otuzunun taşındığı Babül Mendeb boğazındaki volkanik ada olan Meyyun'da askeri üsler, pistler ve diğer askeri tesisler inşa ediliyor. İnşa edildiğinden bu yana da gittikçe geliştiriliyor. Bu kafanız karıştı arkadaşlar. Bunu, bu video gerçekten anlamayan arkadaşım bir daha anlasın. Çünkü çoğu oldukça sadeleştirmeye çalıştım. Bakın dünya petrolünün yüzde otuzunun geçtiği boğaz. Babül Mendeb'i de kontrol ediyorlar bunlar. Sokotra takım adalarında. Somaliland'ın, Bosaso, Barbera Havalimanı, oraları hepsini kontrol ediyorlar. Kim? Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail Ortak Konsorsiyumu. İşte bu ağ Endonezya, Pakistan, Malezya, Türkistan, yani Orta Asya dedikleri yer, Azerbaycan, Türkiye ve Zagreb'e kadar gidecek olan güvenlik koridoruna, o güvenlik koridorunun tam ortasına yerleştirilmiş tahrip gücü çok yüksek bir bomba düşünün, yani bir yere. İşte bu Sokotra adasındaki bu üsler, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri üsleri dünya ticaretinin tam ortasına yerleştirilmiş tahrip gücü çok ama çok yüksek ve yıkıcı olan bir bomba gibi düşünün. Ve bunu yapıyorlar.
Ve bunlar burada füze denemeleri yapıyorlar, füze atıyorlar. Hatta ticaret gemilerine, yakınına, yamacına, yöresine roketler atıyorlar ve kime mal ediliyor? Tabii ki şey, Husiler. Şimdi arkadaşlar bu bununla ilgili ta ayrı çok önceleri şey, Amerika'da bir İsrail yanlısı düşünce kuruluşu var. Washington Yakın Doğu Politikaları Enstitüsü diye. Diyor ki bu çok taraflı hava savunma koalisyonları ülkelerin radar, istihbarat ve erken uyarı sistemlerini paylaşım, paylaşmasıyla yedi Ekim sonrası Orta Doğu savunma manzarasının anahtarına haline geldi. yedi Ekim Orta Doğu savunması değil diyor da diyor ki bu sistem kurulduktan sonra yedi Ekim'de ortaya çıkan boşluklar gözetlenip burası tamamen İsrail ve B A E'nin kontrolüne girdi diyor. Artık herkes burada istediği gibi hareket edemez. Devletler anlamında söylüyor. Şimdi bu üsler dediğim gibi o nakliye trafiğinin tam ortasına yerleştirilmiş bomba. Pimi çekilmiş bomba. Ve bunlar yarın Türkiye mi, Malezya mı, Endonezya mı, Pakistan mı birileriyle çatışma yoluna gidecekler veya menfaatlerine taş koyacaklar. Ve Hindistan, bakın arkadaşlar, Hindistan Hint okyanusuna çıkamayacak hale gelecek eğer bunlara boyun eğmezse. Bu kadar tehlikeli bir oyun oynanıyor. Bunun ceremesi önümüzdeki yıllarda çıkacak ortaya. Ben şimdiden uyarayım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.